Merhaba çocuklar. Bugünkü hikayemizin ismi Kurbağa Vurak. Kahramanımız Kurbağa Vurak büyük bir sazlıkta yaşardı. En büyük eğlencesi şarkı söylemekti. Çoğu zaman vakitli vakitsiz şarkı söyleyerek komşularını rahatsız ederdi. Komşuları defalarca gelip Vurak'ı uyardılar. Bak komşu, sesin çok güzel, güzel de şarkı söylüyorsun. Ama her zaman şarkı söylenmez ki. Bizim de dinlenmeye, sessizliğe ihtiyacımız var. Dediler demesine, fakat dinleyen kim? Her defasında Vurak, komşularım ne yapayım, şarkı söylemeyi çok seviyorum diyordu. Bu şekilde günler, haftalar geçti. Bir gün sazlığa yeni bir kurbağa gelip yerleşti. Bu kurbağanın adı Perdeli Ayak'tı. Perdeli Ayak da Vurak gibi şarkı söylemeyi çok seviyordu. Artık iki kurbağa gece gündüz demeden hep birlikte şarkı söylüyorlardı. Gürültücü ve saygısız bir kurbağa yetmezmiş gibi ikincisinin de gelmesi diğer kurbağaları iyice rahatsız etti. Sonuncu kurbağa iri göz ikisini de sert bir şekilde uyardı. Yeter artık. Birini susturmadan diğeri çıktı başımıza. Bakın hasta ve yorgun arkadaşlarımız var. Uyumaya, dinlenmeye ihtiyaçları var. Çevrenize biraz saygı gösterin. Burada hep birlikte yaşıyoruz. Bu olaydan birkaç gün sonra Vurak hastalandı. Yuvasında dinleniyordu. Sessiz ve huzurlu bir ortam vardı.
Birden perde ayak şarkı söylemeye başladı. Vurak yatağından sıçradı. Neye uğradığını şaşırdı. "Kim bu saygısız? Hastayım ve dinlenmek istiyorum," diye bağırdı. Aynı saygısızlığı defalarca kendisinin yaptığı birden aklına gelivermişti. Hatasını anladı ve çok utandı. İyileşir iyileşmez hemen komşularının yanına gitti ve onlardan özür diledi. Bir daha saygısız davranmayacağını söz verdi. O günden sonra sazlıkta yaşayan herkes birbirine saygılı davrandı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim çocuklar. Hoşça kalın.